Yine yağmurlu bir gün. Şimdi bisikletle çocukları almaya gidiyorum. Şemsiyelerini getirdim burada. Ama bisikletle gelecekler. Kızlar da anneanneye, oğlanlarla birlikte Action'a gidelim. Şimdi inşallah çok ıslanmayız ama yağmur dinmeyecek. Yani yağmur böyle kalacak herhalde. Bütün gün yağmurlu.
Voor mij.
En fruit voor ijsjes yapacağız ya.
Oh ja.
Oh ya, unutmadık değil mi? Şimdi ya şimdi dondurma yapmak için şimdi şöyle bir konuşalım.
Eerst fruitje. Ja, ik ga dat maken.
Evet, dondurma yapacağız. Ee, dondurma için stokjes, bir de meyve, meyve, buz meyvesi.
Ja, stokjes en fruit.
Ya. Ya en ama buz diepvries, ay paraplu şemsiye ile birlikte şemsiye ile gidiyoruz. Ama şemsiye estiği için ters dönüyor.
Ah,
Şimdi e, alacağımız meyveleri alacağız. Donmuş meyveler. Bir de çubuk alacağız. Başka bir şey almayacağız. Bu kadar. O ne? Bakalım mı?
deze wil ik.
Bu ne ki?
Spiderman.
Oo. He, bu çok güzel. Bunun içine su koyuyorsun.
Nandspuiten.
Ja. Die is leuk. Nee, Twister sproeimat, maar dit is waterblaas. Bu hangisi acaba? Oh ya, waterblaster backpack. Bu da var.
Bu da var.
Hangisi? Sen hangisini beğendin Can?
En deze en deze.
Bu ve
En deze. En deze.
o Can hepsini beğendi. Bu nasılmış? Aa, bu krokodil, sincaplı. Bu da gri ve sarılı. Bu da beyaz ve mavili. Sen bir tane seçebilseydin hangisini seçerdin Can?
Um, Au. Ja. Het doet pijn.
Oh schat, sen elleme, dokunma.
En die.
Okey, tamam. Ama biz ne için gelmiştik Can?
Voor ijsjes.
Hadi gel, bu tarafta bence o, gel.
Waar zijn de ijsjes?
Hier schatje, hier ergens. Aa bak burada bak.
Waar?
Gördün mü Can?
Maar deze moeten wij wel nodig.
Deze stokjes is voor ijsjes koymak için.
Maar waar moet iets anders?
Welke dan? Ben bunu alayım da elimizde bulunsun Can.
Nee. Nee. Hm? Ja.
Efendim. Hadi gel. Welke?
Deze en deze.
Waarom wil je die dan?
Maar ik kan lichtje.
Nereye koyacaksın o zaman?
Ik kom gewoon bij mijn...
Işıkları.
Deze gaat bij mijn, um, bij mijn voetbalveld.
Ha. Oh. Oh ja, dat is een goede idee. Fotoğrafını yapayım baba için.
En deze.
En die bu nasıl oluyor? Bütün renkler mi oluyor? Aha. Tamam Can gel.
Maar we kunnen ook deze.
Ja, kijk eens, die. Oh, deze is echt gaaf. Bu da güzel.
En deze. Deze.
Ama bu bizim lambaya olur mu ki Can? Bakalım mı evde bizim lambayı getirelim, burada bakalım başka zaman.
Nee, kom nou.
Nou kan toch niet schat.
Au, au.
Ama şimdi, oh dikkat edelim. Şimdi sen biliyorsun anne o kadar para yanına getirmedi ya. O yüzden onları başka zaman bakabiliriz. Hadi kasaya gidelim.
Dit voor het auto.
O ya araba için. Hadi gel meyveleri alalım. Gel. Var mı Can?
Ja, dit zijn gezonde dingen.
<laughs> IJstaart.
Oh.
Tart. Gel bu tarafta bence Can gel. Gel burada değil. Oo, ik zie het. Nee, burada da değil. Gel Can.
Eigenlijk wil ik ijsjes.
Ya ama biz kendimiz yapacağız ya. IJsler güzel. Ama biz kendimiz yaptığımız daha sağlıklı olacak. Ya bence burada mı? Aa nerede Can?
Dat ik niet.
He, yok. Dat is gek.
Wij moeten, ik zei toch dat wij een, een, een karpels moeten halen.
O zaman karpuz alalım tamam. Buradan bir şey almayalım ya.
Dan kan ik... Wacht.
Ne?
Ik moet karpels
Ne die heb ik. Die heb ik thuis.
Dan...
Evde var.
Um, hier heb je ook karpels.
Bir daha bir bakalım mı dipfrize gel. Bir daha bakalım belki buluruz.
Nee. Oh ja.
Ama Can ik heb niet zoveel centjes. O kadar para yanımda yok. Ya karpuz ya da buradan, buradan almamız lazım. Hangisini yapacağız? Gel.
Hier, hier zijn nog
Burada meyveler burada değil ki. Meyveler arkada. Burası chips, içecek.
Maar ik wil shit.
Ya içki, içecek, chips. Ya. Beter. Oh, super, dankjewel. Can, bu iyi bakmamışız. İyi gö- görmemişiz en azından. Hangilerini alalım Can? Bu güzel görünüyor. Hmm. Hangisini seçeceksin? Oo, lekker.
Nog iets.
Para bitti. beş liram var Can. Bu da dört lira. Tamam mı? Annenin yanında beş lira var. Bu da dört lira. bir liramız kaldı.
Ik weet nog karpuz.
Ama yetmez ki. Ya karpuz ya da bu Can. Hangisi olacak Can?
Ik wil eten maken.
Şimdi benim yanımda beş lira var.
Ik wil eten maken.
O yüzden. Tamam, evde yemek yaptı anne bile yemek yaptı.
Eten.
<laughs> Şimdi yemeğe, yemeğe bakıyorsun ama anne yemek yaptı. Acıktın mı? Hadi gel.
Ja. Heel mooi.
O zaman çabuk yemek yiyelim. Can, karar verdin mi? Can bir anneye bak. Hello. Johnny. <laughs> Ona da şimdi ben Can şimdi Can bir şey söyleyeceğim. Şimdi anneyi dinlemen gerekiyor Can. Kijk naar mama. Anneye dinlemen gerekiyor. Karpuz mu bunu mu istiyorsun?
Evet.
Hangisini istiyorsun? Şimdi seçmen lazım oğlum.
Oğlum.
Hadi al o zaman. Çok soğuk. Ben üşüdüm. Bir elle bir.
Sen.
Dokun bir. Soğuk. Hadi kasaya gidelim gel. Sen tut o zaman. Sen ödemek istiyor musun? Sana parayı vereyim.
Evet.
Tamam. Bak.
Je moet wel lang wachten.
Yere klop sırayı bekle. Sen. Başka kasa açık değil. Yes. Afiyet olsun Selin. Afiyet olsun Ceylin.
Mag ik daar?
Can ve Semih içtiler çorbalarını. Şimdi ben de içiyorum.
Je mag hier wel meteen.
Çocuklarla bu arada eve geldik. Dışarıda o kadar yağmur vardı. İyi ki de çok çabuk eve geldik. Şimdi yoğurt çıkarıyorum.
Jij mag niet met je handen.
Biraz yoğurt. Şimdi başka neler var?
Oké.
Çubuklarımız var. Bardaklarımız var.
Even de
Bardaklarımızda bir de meyvelerimizi aldık. Ceylin buzdolaptan ne alıyordun Ceylin?
Nerede?
Burada da bal.
Hallo? Nerede?
O buz nerede?
Waarom?
Buz burada altta. Altında. Bir de bal. Can bak balımız da lazım.
Hallo. Oeh, klein mini. Ah.
Kaşık.
Met Celine en John.
Oké. Okay. Dan gaan we het even vullen.
Can sen koymayacaksın mı? Sen de koy.
Oké. Oolong. Len, len. Deze kleine bruine nog niet geproefd.
Selin şimdi sana bir buz. Can, Semih, Can sana da bir tane buz.
En dit van. Maar nu nog niet, nu nog niet.
Ve de Ceylin'e buz.
Oké. Doe erin, doe erin, doe erin. Selin en Can. Doe erin, doe erin.
Kaşıkla bir de bal koyacaksın. Sen de balı koy istersen.
Nee, maar nu mag ik die yoghurt doen, want we hebben Can heeft twee ijsblokjes.
Tamam. Ceylin sen o zaman kaşığı al. Şimdi yoğurdu içine koyalım. Olmuyor mu Can? Bence bu küçük. Böyle yapalım. Gel bak. Bir, iki. Hoppa. Güzelce tatlı olur. İnşallah.
Dit is gezonde ijsjes.
Evet. Böyle kenarından.
Dit is echt gezonde ijsjes.
Hmm, tadı çok güzel.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way, jingle, jingle all the way, jingle bell, jingle.
Selin, Selin meyveler düşüyor. Dikkat et Selin. Oh my God. <laughs> Her yer batar. Ben e, bunun bu renk olmasını yani çıkmaz da belki renkleri de.
Hey, jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
Neyse.
Oké, dit is genoeg. Nee. Oké, Sally, Sally, wacht. Vier keer. Oeh.
Birazcık Selin'cim karıştırdın mı?
Zo. Ik kan nog een beetje roeren.
Karıştır.
Zo.
En güzel mi? Biraz daha bak istersen kaşığı yıkayacağım. İyice iyi.
Pijn, pijn. Waarom doe je dit?
Güzel mi Selin?
Ik kan gewoon hap.
Ya aynen hemen al. Şimdi Ceylin'e yıkayayım.
Niet snacken. Alsjeblieft.
Tamam. Kaşığını ver istersen Selin. Kaşığını silelim.
Eeuw.
Ver.
Eeuw.
Oh, geri koymuyoruz Selin. Hepsini aç böyle. Bunların hepsini çevirelim böyle. Bu şekilde koyalım.
Nee, dan ga ik het mooi gieten. Ik ga het mooi gieten, hè.
Veel bijna.
Ik ga het mooi gieten. Eén. Oh. Hij is.
Selim, zal ik je helpen? Ik doe maar eruit. Wacht, nee, je moet het eerst draaien. Kijk zo.
Dur ben yapayım.
Auw.
Ne ellemeyin kuzum, senin elini incit.
Mag ik? Nee, ik wil iets.
Tamam seninkini ama hepsi burayın üstünde.
Nee.
Ceylin'cim ev gözü.
Nee, nee, ik wil zo.
Ah!
Hmm.
Selin elbiseme değdi. Ha Ceylin goed zo, goed zo Ceylin tamam.
Ah!
Niet weggaan.
Oeh.
Aa wat goed van jou. Tamam. Şimdi Can, Ceylin, Selin.
Niet doen!
Selin, dat is niet netjes wat je nou doet, hè.
Oh.
Ceylin doet dat, doe jij maar deze oğlum, tamam.
Help.
Evet, kaza olabilir. Şimdi de Can'da sıra. Dur yavaş oğlum, yavaş. Yukarı kaldır. Heh. Tamam, dur. Çok büyük dondurma olacak bu. Yarısını buraya dök istersen. İki tane olsun.
Nee.
O kadar mı büyük dondurma yapıyorsun?
Evet.
Şimdi nereye koyacaksın Can? Gel.
Sla.
Buzdolaba. Dip. Maken het schoon temizliyoruz ya Can.
Waar moet hij dan?
Aşağıya bir yer var mı aşağıda?
Hayır.
Evet, şuranın yanına koyabilirsin Can. Oraya biz düzgün bir şekilde koyabiliriz.
Sorry, mama.
Goed zo Can. Dondurmam yarın inşallah dondurma.
Ben
Ay sorry. Hı. Yes. Goed zo Can. Çok iyi yaptın. Geri kapatalım. Hı, tamam.
Tamam.
Süper. Yarın bakalım dondurman nasıl olacak? Can burayı toplayacak. Can ne yaptı bu arada? Bandını çıkardı. Elini az incitmişti. Can düştü dün. Ee, gece de uyandı acısından. O yüzden şimdi de bandını çıkardı. Ne yaptın Can? Bir bakayım sana, gel. Gel bakayım. Ne yapacaksın şimdi? Antrenman mı yapacaksın? Boksa. Ama sen elini incitmiştin. Can. Elini incitmiştin.
Ik kan het toch met deze?
O ya öbür elle yap, öbür kolunla olabilir.
Hm.
Neyse ben şimdi bulaşıkları yapayım. Can...
Rechts, links schoppen.
O ya bir de antrenman Kaya, sen ne güzel öğrettin ya, antrenman yapacaktı.
Oh.
Burayı toplayacak antrenman yaparak. Bu çubukları da toplayacak, antrenman olsun. Çünkü Can antrenman yapıyor. Can şurayı antrenman da yapacağım. Burayı toplaman gerekiyor. Antrenman.
Dadelijk, dadelijk. Goeie moment uitkiezen.
Echt? Oh, sta, oh ya sonra baba sonra diyor.
Ja.
Baba çok güzel diyor. Kaya çocuklarla benden güzel ilgileniyor gerçekten. Ee, ne zaman onu daha da böyle dinliyor. Oyun şeklinde öyle güzel yapıyor ki ben bazen ondan böyle ders alıyorum.
Daar moet je nooit omdraaien. Altijd goed kijken.
Yani çok güzel yapıyor çocuklarla ilgisi.
Als je omdraait kan je klappen krijgen. Zie je, hij draait achter jou, kan je ook klappen geven.
İletişimi çok güzel. Tabii benim de e, hepimizin kaliteleri var ama e, çok mutluyum ki Kaya öyle güzel kalitesi var.
Kom maar bij mij. Geen eentje aan mij.
Yani kocam diye övmüyorum ama gerçekten öyle. Şimdi ben bulaşıkları yıkıyorum. Çok konuştum. Hadi bakalım bulaşıkları yıkayıp yürüyüşe çıkacağım.
Kan jij mij doen?
Oké, zeg, zeg maar.
Jij bent kak. Nee.
Afiyet olsun.
Jij, jij, jij bent, jij bent gewoon, jij bent gewoon poephoofd.
Ne yiyorsun Ceylin? Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Oh, je
Dit is Sammy.
Wat zegt papa nou?
Wat, wat, kak. Je bent gewoon kak.
Bulaşıkları yıkadım bu tarafta. Şimdi de dışarıya gidiyorum.
Zo doet Sammy.
Ne güzel. Şimdi sonunda benim zamanım... Bir dakika şunu çıkarayım. Benim vaktim geldi. Şimdi ben yürüyüşe çıkacağım. Sonra ben geleceğim. Kaya e, spora gitti. Yok, antrenman var. Futbol maçı var. İki gün. Bir salı günleri bir de e, perşembe günleri. Ben de yarın inşallah ilk defa başlayacağım. Bugün kız mesaj attı. E, bootcamp başlıyor. Yani spor başlıyor. Grup, bir grupla çoktandır o kızın yanında antrenman yapmak istiyordum ama tek başıma biraz pahalıya buldum. O yüzden başlamamıştım. Şimdi kadın bir grup yapmış. O yüzden çok mutluyum. Yarın oraya başlayacağım inşallah. Şimdi yürüyüş yapıyorum arkadaşlar. Ee, bugünün vlogu da bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.